Bugün seni sevmedi ki.
Yani 1000 lira için girdiğin rezilliklere bak ya.
Bak. Tam yandan çekiyorum.
Öptüm.
Allah.
Sen bertaraf et her şeyini, kısmetini, kıymetini. Belki yarın gelir ama bugün seni sevmedi ki.
Oğlum detone oldum, sesim gitti ya şeyden. Normalde güzel okuyorum da. Name var ama nameden anladınız siz yani.
Anladım. Hayır oğlum sen
Name.
I've learned from my mistakes.
Berat şu an Ensar'a su saldırısı yapıyor.
Bak bak burayı çek, burayı çek. Çıkartırsam naneyi yedi ama öyle de bir şey var.
Ensar diyor ki ben çıkartırsam naneyi yedi, top burada.
Dikkat!
Arkadaşlar size bunu göstermek istemezdim ama yerde domuz bokları var. Denize değil avlanmaya gidiyoruz. Ensar, sen bu konuda ne düşünüyorsun? Ensar her zaman tetikte.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı benim diyor.
Devam. Temiz. Temiz.
Şu anda telefonla çekim yapıyoruz çünkü Ensar <laughs> kamerayı evde unuttu.
Yarın itibaren inşallah kameraya çekimleri devam edecek.
Eyvah, cinniya evi.
Cinniya evine geldik.
Cinniya evi var. Problem çok büyük.
Hemen. Hemen.
Kendisi Sezar'dan daha zeki çünkü o koba.
Burası cinli bir yer.
Cinler çok bol.
Burası cinli bir yer. Cinler sudan korktuğu için biz de su tabancası aldık.
Peki cinlerin gerçekten sudan korktuğu doğru mu?
Cinler her zaman sudan korkar. Bak bunu unutmayın arkadaşlar. Cinler sudan...
Kaynak Peki.
Kaynak değil, bu kitaplarda yazıyor.
Ya cin niye sudan korksun?
İmam Gazali'nin yazdığı metafizik kitabında.
Kaç kere okudun İmam Gazali'nin yazdığı metafizik kitabını?
Ya ben bunu hiç şey demiyorum. Bir dakika.
Tetikte ol Ensar.
Ben önden gideyim şöyle yapacağım. Böyle yaptığımda dur.
Evin içinde biri var. Evin içinde biri var.
Evin içinde biri var. Ensar evin içinde birini tespit etti.
Bak ben adama dur diyorum bir de. Bu yapıyorum, böyle yapıyorum. Bu dur demek değil mi kardeşim ya?
Ensar dur komutuna uymadı. İçeriye operasyon yapıyor. Biz de onu bıraktık orada. Yolumuza devam ediyoruz. Sons of Manhood asla durmaz. Operasyon tamam mı?
Temiz.
Evi ele geçirdi. Ensar'ın tabancası gözünün önünü görmüyor. Lütfen durur musun?
Arkadaşlar mermim bitti.
Mermisi bitmiş.
Mermim bitti.
Operasyon sırasında çok kullandığım için olabilir.
3 tane domuz indirdim. Silahımı sokuyorum, devam ediyorum.
Evet, onu da göster. Onu da göster bloğu.
Para var da.
Ensar. Artık bildiğin şarkı bu.
Mayhood'un yoktu.
Şey,
Sürekli ama güzel şey şöyle olmuş olmaz.
onun şarkı. 3.
3 3 3 şu.
Bir daha göster.
Aa! Şimdi çok ilginç bir şey göstereceğim. Çeker misin? Şu taşı görüyor musunuz?
Bir saniye. Hangi taş?
Turuncu olan fosforlu.
Yaklaş.
Şu. Fosforlu turuncu.
Evet.
Şimdi çıkartıyorum sudan. Rengine bakın. Şimdi baktınız mı? Şöyle. Suya bir daha atıyorum. Tam şuraya atacağım. Fosforlu turuncu.
Bunda da aynısı oluyor bak. Bak suyun içinde bak.
Bak. Allah Allah.
Galiba burada büyü var. Berat'ın kafayı yarayım mı taşla?
Balık atladı balık.
Balık atmadı Berat balık. Bak olan balık. Bunlara şimdi alt yazı yazmakla uğraşacağım bir de.
Alp Serdar Özsoy. Takımımızdaki Prezident ve V Prezident'in hareketleri hakkında ne düşünüyorsun?
Şu anda kendileri balık tutmaya çalışıyor. Ama ben sanmıyorum tutabileceklerini. Daha bu ekip bir aradayken balık çıktığını ben şahit olmadım.
Bunlar bence bile tutamaz.
Kayalara takıp duruyorlar işte.
<laughs>
Oğlum az önce benim önümden.
Adamlarda yetenek yok ki abi. Yetenek yok.
Bugün de aç kaldık, balık yiyeceğiz diye bekliyorduk. Aç kaldık, ne yapalım.
Berat! Berat! Balık nerede? Acıktık. ManhoodCrew balık avında. Berat, kameralara bir şey söylemek ister misin?
Ananı sikeyim, ne olmuş lan?
Berat, kameralara bir şey söyle. Berat duymuyor.
Dur kanka dur, şey oldu.
Şimdi V Prezidentimiz Ensar Yılmaz'dan röportaj.
Aa, Berat çok balık tutmak istiyor ama.
Ensar zayıf rakibine acımadı. Ensar mermim bitti.
Havluyu bekle, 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 bekle. Bir saniye bekle. Havluyu
Genç. Kamerayı alabilir miyim? Alp hafızımın hafızı hafızımdır hafız olmuş. Oo. Sessiz asker. Tanrı'nın askeri. Tanrı Türk'ü korusun. Alp asla konuşmaz. Sadece işini yapar. Bunlar da terör örgütü üyeleri. Savaşıyorlar. Militan bunlar. Alp arkadaşım, kameranı tekrar sana verebilirim istersen. Ego lifter. Muscle up canavarı. Oy, Alp Serdar Özsoy. Alp, peki kokoreç gibi kolunu gösterir misin? Kol kokoreç gibi. Ölmeye çalışıyor ama beceremiyor. Elbet bir gün be Alp'im.
Öldüremediler.
Öldüremediler. Ayakların kaç numara bu arada?
Sana kaç lazım?
44.
43.
43 numaraymış.
Bilemedim.
Berat'ın ayakları 47,5 numara. Ampute gördünüz mü yaptığı hareketi? Ampute. Oltayı da attı.
Ya suya bıraktım suya.
Ampute.
Evet arkadaşlar, dönüş yoluna geçmiş bulunmaktayız.
Gece buraya geliyor mu?
Alp Serdar Özsoy burada. Maymun Berat burada. Pırasa kafalı aptal mal maymun.
Ama maymun olan şey yani.
Pırasa kafalısın ama sen.
Kuka. Evet. Koba.
Koba senden zeki.
Baba senden zeki.
Sen anca Sezar olursun.
Ama Sezar başlar onların.
Baba.
Her zaman krallıkları en zeki krallar yönetmemiştir.
Aynen. Dur oğlum dur. Ağzıma sokuyorsun ya.
Vloga ekleyeceğim Berat seni.
Öyle ağzıma sokayım amına. Ağzımın içine böyle girsin.
Bak.
Evet. Beto Baba şuradaki boku eline alıp öperse Ensar Yılmaz 1000 lira veriyor.
Amına koyayım. Kim bilir ne hastalık var ama. Hadi. Kuduz muduz oldu. Büyüğünü büyüğünü şu.
Ya abi sen bok mu?
Hayır şu. Şu.
Bok dedin kardeşim, bok.
Şu. Şu. Şu bir. Ay Allah belanı versin.
Bak.
Iy.
Dur bir ayağıma tutmayı şunu.
Bölme, direkt onu alıyorsun. <laughs> Sert sert. Ya ben yapmam abi. Ben de yapılacak şey değil.
1000 lira alacağım ama.
<laughs> Ama elini alacaksın, öpeceksin güzel. Iy, lan bir de bu elle yumurta yiyecek ya.
Aldım.
Öp. Hadi oğlum çok tutma elinde, öp gitsin. Oğlum elin koktu hadi.
Abi böyle yumurta yiyecek bir de. Kim bilir ne hastalık var onda, yiyor onu ya. Bu arada küfürleri bipleyin.
Ben 1000 lira için ve content için yapıyorum. Tamam mı bunu?
Ben bakamayacağım.
Hadi hadi.
Etrafı kurumuş zaten.
Iy, daha iğrenç olur. Islak olsa.
Öptüm.
Elini öptü.
Parmağını öptü.
Vallahi parmağını öptü.
Parmağımı öptüysem bak.
Vallahi nereye öptü? Adam gibi söyle.
Parmağını öptü.
Parmağını öptü, kabul etmiyorum.
Parmağımı bak.
Lan ben buradan gördüm.
Kamera kayıtları.
Öptüm parmağını.
Kamera kayıtlarına bak hadi.
Vallahi bak yaptığı şey şu.
Evet.
Bak.
Ortadan, ortadan, ortadan.
Bak.
Ortadan. Yapıştır.
Allah kahretsin ya.
Yani 1000 lira için girdiğin rezilliklere bak ya.
Bak.
Tam yandan çekiyorum.
Öptüm. Bin.
Allah senin belanı versin be.
Bak sen şey mi? Ben yumurtamı ayıracağım. Bak bana bak. Ben yumurtamı kendi tabağıma alacağım.
Yumurtaları tabaktan yiyeceğiz abi.
Soğanlı yumurta şeyi var bir tane değil.
Adam yaban domuzu boku öptü ya. 1000 lira için.
Öperim abi öperim.
Bu arada parayı da atmayacağım.
Orospu çocuğuyum dedi bak ben bir şey demiyorum kardeşim.
Bu arada bir şey arabada atacağım. Sıkıntı yok. Biz bir iddiaya girdiysek öderiz ama yaptığı rezilliğe Alp sen konuşur musun? Ben devam etmek istemiyorum.
Öperim abi öperim.
I'm only human.